Merhaba arkadaşlar, canlarım benim, kanalımıza hoş geldiniz. Hepinize kocaman günaydın diyorum. Nasılsınız inşallah? Haliniz, hatırınız iyidir. Görmüş olduğunuz gibi ben bugün kalktım. Kuzine sobamı yakmışlayın dedim, yemek koyayım, ne yapacak diye sorarsanız. Bugün yeşil mercimek yani yemeği yapıyorum. Buraya görmüş olduğunuz gibi soğanları Elif Keleş'ten kızarttım. Burada yeşil mercimek biraz gözüme çok fazla geldi ama Elifciğim bayağı bayağı bir yeşil mercimeğimiz fazla koymuş o salçasını şöyle.
Soğanını az doğramış annem. <laughs>
Sen yeter de ben yetsin anne.
Bakayım.
Bak kızım.
Mercimeğin çok anne.
Mercimek çok mu diyor.
Mercimeğin çok.
İçine de aslında kıyma yakışırdı kızım.
Kıyma da buzluktaydı, keşke getirseydim.
Aynen. Arkadaşlar kıymalı da kıymasız da yapabilirsiniz. Şöyle daha mı diyorum.
Koy anne, mercimeğin çok çünkü.
Yeşil biberi de doğru yapma bir de içine ne diyorsun?
Yok, yeşil biber doğrama.
Doğru mu yapma?
Doğramayalım.
Niye?
Arkadaşlar ben bu yahniyi diğer türlü yapıyorum. Annem de direkt böyle salçasını, soğanını yakıp yapıyor.
Vitamini gitmesin dedim kızım. Haşlayıp da suyunu döktüğün zaman bunun şeyi bunun içinde kızım. Aklında olsun bunun demir eksikliğine, kansızlığa birebir. En faydalısı bu.
Bilmiyorum, gene kalıyor.
Çünkü hani bunun yeşil suyunu aman haşlayıp da döküyorsun ya, vitamini hiç kalmaz. Direkt böyle koy, aklında olsun yavrum. Bu şekil pişir, tamam mı yavrum benim?
Ben o şekil pişirmiyorum. Ben bildiğim şekil pişiriyorum.
He?
<laughs> Bildiğim şekil pişiriyorum ben. Rengini değiştiriyor diye.
Ben şey dedi ya, niye şey girmez, çorbasına giriyordu arkadaşlar.
Nane mi koyacaksın?
Elif nane istiyor arkadaşlar. Eşim de o konuda sevmiyor.
Koyma tamam, koyma.
Çorbasına girer ya, niye girmez nane arkadaşlar.
Koymayaydın.
İstiyor, ne yapabilirim?
Koyma, ben yerken de koydum. Sana dedim koyma tamam dedim ama.
Dediğim gibi.
Neyse koydun artık az bir şey.
Bu yahnisi arkadaşlar. Nane dediğim gibi konmaz ama Elif istediği için Elif'e koydum. Şöyle suyunu da hemen ilave edeyim yavrum.
Suyunu da koyalım.
Kaynasın, biz yarım saat kadar pişsin. Tamam, yeter mi su?
Yeter. O kaynasın. Az olursa da koysun artık.
Şimdi bu pişsin. Canlar yemeğim pişti. Bakalım sabahtan beri sobamın üstünde. Mercimek yahnisi arkadaşlar. Elif dedi ki ne? Anne nane koy dedi. Gerçekten haşlamadım bunu. Bir de arkadaşlar canlarım benim, içine erişteyle yapabilirsiniz. Ben bugün kıyması, sade soğan, salça, görmüş olduğunuz gibi mercimek yemeğim, yahnim pişti. Umarım beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sizleri çok çok seviyorum ve öpüyorum. Kendinize iyi bakmayı unutma. Ha, ben kendime iyi bakıyorum. Sobanın üstünde pişirip pişirip yiyeyim.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın canlarım benim.